Asosyal medya konuğumuz sevgili Halil Söyletmez. Takipçi sayısı olarak bir nokta yedi milyonu geçti.
altmış unuttum.
bir nokta ne?
bir milyon yedi yüz altmış.
Biraz sesini duyalım.
bir milyon yedi yüz altmış.
Ne haber, nasılsın?
<laughs> İyi, sen nasılsın?
Yakışıklık enflasyonunu biraz düşürdü.
Malzeme belli.
Bozulmuyorsun değil mi?
Yok canım ya, malzeme belli zaten yani.
Estağfurullah abi, sen de yakışıklısın.
Ya salla yani.
Ya ben de çirkin bir adamım abi. Sen de çirkin bir adamsın değil mi?
Evet.
Herkes kendini çirkin görüyorsa sorun yok.
Herkes kendine çirkin.
Sıkıntı yok.
Ne haber, nasıl gidiyor Halil?
İyi, güzel gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
İyi. Vine'daki Türkiye'deki en fazla takipçi sende.
Evet, şu an öyle. İyi bir duygu.
Nasıl bir duygu? Nasıl, neler değişti hayatında?
Güzel bir duygu. Hepsi bebeklerim.
Anlat biraz. Sen çok çok izlenen bir adamsın. Anlat biraz kendini.
Ya hemen hemen örtüşüyor hikayemiz. Ee, üç sene önce hiçbir şey ortada yokken birdenbire bir şey oldu. Bir program çıktı. Bayağı bir sosyal medya ünlüsü falan olmuşuz. Neye uğradığımı şaşırdım ben de. Tabii gelir gider olayı da tamamen değiştiği için.
Para kazandım diyorsun yani bu işte.
E tabii biraz da para kazandığınız için havaya giriyorsunuz.
Neler neler oldu? Neler yapıyorsun? Anlat.
Sosyal medya işiyle uğraşıyoruz. Ee, ajans var, aynen.
Ajans var sanırım bildiğim kadarıyla.
Ee, onun üzerinden yürütüyoruz. Zaten bu Vine'de o işin ekmeği oldu. Zaten bu işi yapıyorduk, o da onun ekmeği oldu.
E Halil'in bir Vine'larını izleyelim, biraz göz gezdirelim.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?
Kötülerin düşmanı Tarkan. Oğlum o Tarkan değil.
Pardon hocam.
Alın.
Şu Tuğba'yı arasana ya, nerede kaldı?
Dur bir arayayım o zaman.
Hiç kontörünüz kalmamıştır.
Açmıyor mu?
Ulaşılamıyor.
Demek altı üniversite bitirdiniz.
Bizim aile zaten inşaatçı. Altı tane üniversitenin inşaatını bitirdi. Yalan borcumuz mu var? Bitirdik işte. Ali abi seni dayım sordu.
Hangi dayım?
İstanbul'dayım. <laughs>
Çocuk seni paralar.
Bir tek, bir tek benim.
Alın bunu kusak lan.
Ne bir şarkı söyle.
Komik, komik. Sen dur böyle komiksin zaten ya.
Öyle diyorlar ya.
Değil mi?
İstemiyorum abi öyle şey.
Sevmeyenin de çok senin.
Sevmeyenim daha çok. Yani.
Ya öyle değil aslında da. Ya on, sevmeyenler daha çok konuşur.
Tabii tabii ya, özellikle zaten Twitter'da falan e, sürekli lince uğrayan bir kesim olduğumuz için.
Evet evet, ben de o duyguyu yakından bilirim.
<laughs>
Linç reis diyorlar bana. Bir şey yapıyorum ya, kızıyor herkes, kükrüyor falan.
Yani göz önünde olduğunuz biri olduğu için hemen atlıyorlar.
Çünkü adamda şey psikolojisi var. Ee, ben de komiyim, o niye orada, ben de orada olmak istiyorum deyip.
Kıskançlık mı diyeyim, haset mi diyeyim, ne diyeyim?
Başarılı buluyor musun kendini bu arada?
Bazen.
Bu da, bunda da garip çıktı.
O ne demek ya?
Abi ama yani altı yüz tane Vine var. Sadece Vine için konuşuyorsak tabii. altı yüz tane Vine var. Yüzüne gülüyorumdur herhalde.
Barış tanıyor mu peki?
Ee, ben Halil'i tanıyorum ya.
Ya.
Zaten Vine'dan tanıyorum, bir de ekstradan. Ee, halı sahadan tanıyorum ben
Halı sahadan
Nasıl
Halil'i.
tabii tabii.
ya?
Halı saha maçı yaptık beraber de.
Yapma ya.
Şu an öğreniyorum.
E, çok iyi bir golcü olduğunu söyleyemeyeceğim. <laughs> Abi adam hiç koşmuyor. Tamam mı? Bak böyle
Aslında pire gibi de tipi var.
İlerideyim ama.
Bu arada boy mevzusuna da geleceğim.
hiç koşmuyor.
Pire gibi deyince.
Tam böyle ekmekçi dediğimiz tabir var ya. Hani böyle kale dibinde durur böyle.
Tabii tabii.
Beleşçi.
Boş, boş kaleye atar. Bu boş kaleye de atamıyor yani. <laughs>
Ama <laughs> şöyle bir sıkıntım var.
Bir de forma giymiş falan.
Bir de Galatasaraylı. Halil koyu Galatasaraylı.
Tam teçhizat. Ya vardır yani halı sahaya giden. Ya en oynamayan adam her şeyi tam takım gider. Ben de öyle gittim. Ama benim ayağımda bir tırnak batması sorunu var ondan.
Bak bak
Tabii tabii.
Yoksa var ya.
bak bahanesine bak.
<laughs> Vallahi lan.
Bir de
<laughs>
Rezil adam.
şey vardır ya, abi kaleye geç dersin, abi ben kaleci olamam falan. Hep böyle <laughs> yalan vardır.
Evet tabii. Elim ağrıyor.
Tabii tabii.
Onlardan.